Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosunuza, videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içeriği kendi klanımızdaki Adamlar bir klanındaki Klan Savaş Ligi savaşlarını göstereceğim size. Güzel savaşlarımız var. Ben iki savaş yapacağım. E, klanda iki arkadaşımıza birer savaş yapacak. Bunları size göstereceğim. Canlı savaşlar. E, klanımızdaki iki arkadaşımız Furkan ve Teoman arkadaşımız savaş yapacaklar. Onlar da video içerisinde olacaklar. Onlara da hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk abi.
Bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar. E, lafı fazla uzatmadan e, videoya geçelim.
Hoş bulduk.
Savaşlarımıza geçelim. Sizi daha fazla bekletmeyelim. İlk olarak e, Teoman arkadaşımız yirmi dokuzuncu sıradaki Hacker'a tazı balon saldırısı yapacak. Bunu canlı izliyoruz. Teoman kardeşim,
Olarak kullanmayacağım çünkü kralım yatıyor.
ne saldırısı yapacaktın kardeşim?
Tazı saldırısı yapacağım. Kraliçe yürüyüşlü.
Kraliçe yürüyüşü, tazı balon ve saldırıya başladı. Canlı bir saldırımızı açalım. İki tane de
Hayat varken hayat temizlik yapmak önemli.
iki tane de hayalet almış yanına. Evet, bir balon gönderdi. Güdümlü mayın için. Muhtemelen bir duvar kırıcıyla oradan kraliçeye yol açacak. Bir öfke gönderdi. Rakip kraliçe.
Şey kaçırdık ya. Çok geç kaldı şey. Belki bir şekilde toparlayabilir ama bilmiyorum.
Bakalım, kraliçe temizliğini yapıyor. Ee, Klan kalesi de çıktı. İlginç. Zehir almadan büyük cesaret.
Burada risk aldık biraz.
Evet, ama elektriği indirdim. Balon da indi.
Şu an rakip kraliçe de indirmiş olduk.
Evet, kraliçe de indi. Güzel. Güzel bir temizlik oldu aslında. Bir köşeyi kraliçe temizledi. Evet, tazıyı saldı. İkişer tane balon attı. Kaya balonu. Hava patlatıcıya bir buz attı. Onu bir dondurayım dedi. Beni çok oyalamasın. Bir buz daha geldi. Diğer tazıyı nereden salacak? Onu merak ettim. Bir buz daha. Diğer tazıyı buradan attı. Balonları da diğer hava patlatıcının karşısından attı.
Ee, Kaya balonundan ejder birincisi çıktı. Ama üçledi gibi ya. Yani
Ben yeterli olacağını zannetmiyorum ya.
evet.
Galiba tek yılda kalacağız.
Bir tek yıldız geldi, evet.
Tazı balon da riski bu yani tazı balon.
İlk şeyi evet fena bir şekilde şifacılara vuruyor hala. Muhtemelen tek yıldız yaklaşık yüzde yetmiş bir yüzde olacak. Olsun, yine de güzel bir saldırı.
Yani
Eline sağlık kardeşim.
teşekkürler. Videoda olduğu gibi olmasa da canlı olarak da böyle bir şeyler yaptım.
Olsun. Güzel yani. Denemek bile güzel. Bak görüyor musun minyonu nasıl yedi? Hava iskeleti. Namussuz seni. Neyse. Şimdi ikinci saldırımızı Furkan kardeşimiz yapacak. Hazır mıyız Furkan?
Evet, hazırım abi.
Kaç numara yapacaktın kardeşim?
yirmi altı numara abi. yirmi altı.
Evet, işaretini gördüm.
Cadı golem saldırısı.
Cadı golem. Büyülerin nedir?
sekiz tane yıldırım, bir zehir, iki deprem.
Tamam.
Klan Kalesi'nde de don dondurma büyüsü.
Tamam. Sendeyiz. Başlayabilirsin kardeşim.
Saldırı abi.
Canlı yazıyor. Canlı izleyelim bakalım.
Evet. Abi şimdi saldırı yaparken saldırıyı da anlatacağım.
Büyülerle o kartal topun civarını mı alacaksın kardeşim? Evet.
Evet.
E, hedefim bu yani.
Evet.
Güzel. O bir kartal topu kaldı. Onu da indireceğim galiba. Güzel bir giriş yaptı. Evet. Cadıları saldı. O kartal topunu da aldım. Cadı golem saldırısı.
Hero'ları ne zaman kullanacak?
Hero'ları salmayı düşünüyor muhtemelen. Ama bir tane ilk şeyini aldı. O Barbar Kralı'nın kostümünü beğendim Furkan. Güzelmiş.
Sağ olasın abi.
Klan Kalesi çıktı.
Zehir büyüsü.
Yalnız Tomruk bakalım. Aa, Tomruk'un içinden yeti çıktı. Yeti alabilecek mi binayı? Binaya gitmeyecek muhtemelen. Klan kalesini aldı. Evet.
Yani üç geliyor galiba. Bir tane elinde yıldırım büyüsü var. Onu cehenneme mi atacaksın kardeş?
Evet abi.
Yani iskeletler iyi destek verdi.
Klan Kalesi'nin pardon. Belediye binası da indi.
Belediye binası da indi. Burası üç olur gibime gözüküyor.
Dondurma büyüsünü kraliçeye atacak.
Yani iskeletler bayağı cehennemi oyaladı ha. Yani güzel bir üçlük.
Büyücü Kulesi dışında tehlikeli bir savunma da kalmadı.
Aynen. Ama daha kraliçenin canı var. Alırsın bence. Bir tane buz büyüm var. Rahatça üçlemiş.
Güneşin özelliği.
Evet, kraliçenin özelliği var ama arkada barbar da var. kırk dört seviye. Bomba kulesi de var ya, nasıl vuruyor baksana namussuza. Bütün iskeletleri yedi orada be.
Cadıların antisi abi.
Aa, al, o. Kraliçe var evet. kırk dokuz saniyemiz var.
Tabii ki Kraliçe sıkıntı yok.
Yok, buz büyüsü var ya, onu dondurdu mu tam zaten. Alır onu. Özelliği de var. Bak orada duvar açıkmış.
Golem tankı da zaten.
Duvar açıkmış aynen. Golem tankladı. Eline sağlık kardeş. Güzel bir üçlük.
Sağ ol abi.
Eline emeğine sağlık.
Eline sağlık.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, şu an benim iki saldırım var. on iki bina köyüm var. Ben de bu saldırıya yakın bir saldırı yapacağım ama golem kullanmayacağım. Süper dev kullanacağım. Or-, orduyu göstereyim size. on tane süper dev, altı tane duvar kırıcı, on dört tane cadı. Büyüler gördüğünüz gibi dört deprem, beş e, yıldırım büyüsü, iki buz, klan kalesi de zehir, buz, tomruk, yeti, bir de sinsi goblin var. Sinsi goblin'i niye alıyorum? Binayı daha hızlı alabilmek adına. Daha fazla lafı uzatmadan saldırıya geçeyim. İşaret koyduğum yerlere on üç, on dörde işaret koydum. on üçten başlayalım. Güzel bir spam ordusu.
Ordunun bu arada kanalda videosu da var.
Efendim Teoman?
Bu ordunun kanalda videosu da var. Onu da izleyebilirler.
Evet, bu ordunun kanalda, kanalımızda videosu var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Gerçekten güzel ve güçlü bir ordu. Hatta on üç binaya da zorlayabilirsiniz. Ordunun taktiğini söyleyeyim size. Yıldırım ve depremle kartal topunu alıyorum ve yanındaki cehennemle X'ini alacağım. Spam ordusu güzel bir şekilde salıp köyü üçlemeyi düşünüyor, düşünüyorum ve savaşı başlatıyorum. Her şeyimiz hazır. Saldır diyorum.
Bol şans.
Teşekkür ederim. Şu depremde şu bu şurayı açalım. Binayı uyandırmayacak şekilde. Ama uyandırdık. Olsun. Ortaya atıyorum ki üçünü de birden alsın. Burada süper devlerden başlıyorum. Arkasına cadılar, tomruk, şu duvarı hafiften bir kıralım. Ordu içeri rahatça girdi. Zaten kraliçenin fazla bir canı kalmadı. Klan kalesi çıktı. Şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Zehiri attım. Şuna bir tane buz atalım. Zaten kendi kendine de bina düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ordu. Şu köşeyi kırmam lazım. İçeri girsinler kolayca. Şöyle fazla hasar alıyorduk. Oraya bir buz attım. X y'leri ve Tesla'lar. Elimde bir tane buz var. Onu bekleteceğim. Arkada bomba kulesi var. Biraz daha fazla hasar veriyor. Yani kullanmaya da bilirim buzu yani. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ordunun hemen hemen yarısı yaşıyor ve iskeletler muazzam bir şekilde savunmayı oyalıyor. Çok rahat üçleyebileceğiniz güzel bir ordu. Klan savaşlarında denemenizi isterim. Çok keyifli ve güzel bir ordu. Ve üçledik. Sıra diğer saldırıma.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık abi.
Teşekkürler arkadaşlar. Ee, diğer saldırıma geçeceğim. Klan kalemi doldurayım. Biliyorsunuz başkent madalyası var artık. Rahatça alabiliyoruz. Yine geldi. Şu ordumu basayım. Aynı orduyu kullanacağım. Sıradaki on dört sıraya saldırıyorum. Burası tabii ki biraz daha dağınık bir düzen, ağır savunmalar. Burası sadece bir kartal topunu alabileceğim. Ama o bölümü açacağım depremde. Hafif de yandan bir giriş yapacağım. Saldır diyorum. Şuraya şöyle bir açayım şurayı.
Barbar da oradayken fazla bir zarar veremedik Barbar'a. Şu devleri salıyorum. Peşinden cadı. Şuradan tomruk. Kral, kraliçe, büyük korucu, klan kalesi çıktı. Şuraya bir tane zehir büyüsü. Peşinden koruyucunun özelliği arkadaşlar. Şu köşeyi de duvar kırıcıyla açıyorum. Orada oradan içeri girsin. Şu tekli cehennem. İşte buz atmayacağım ya. İki tanesinin arasında kaldı. Barbar özelliği. Bir tane buz atayım. Orduyu çok fazla yedi. Şuraya da bir buz attım. Kasırga çıktı da bütün sinsileri mahvetti. Şuna da bir buz atmam lazım. Köşeden duvarı kırdım. Cadılar içeri girsin diye. Yoksa şu havan fazla vuruyor. Yalnız var ya, tekli cehennem mahvedecek bizi ya. Cadılar alın kardeşim şunu. Kraliçenin bak ya. Neyse özelliği bastım kraliçenin. Evet, burası da üç oldu. Yerinden daha zor oldu. Oo, bütün tuzaklar buradan çıktı ya. Bomba, fırlatma.
Eline sağlık.
Teşekkürler arkadaşlar. Bir de bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Videomuzu izliyorsunuz. Zamana takılma gibi süremiz olmuyor gerçekten. Bakın yaklaşık iki dakika içerisinde çok az bir süre geçtik ama köyü üçledik yani.
Ordu gerçekten fazla güçlü. Kesinlikle tavsiye edebiliriz.
Evet yani deni, denemenizi isterim arkadaşlar. Çok güzel bir ordu ve çok keyifli bir ordu.
Hatta kanala yakında bir belediye binası on iki videosu gelebilir. Bu orduyla alakalı tekrardan.
Evet, onu da yapacağız inşallah. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımızda e, izlediğiniz videolarda yorumlarınızı bekliyoruz. on üç, on dört, on beş bina videolarını çekeceğiz, atacağız. İzlemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, videolarımızı izle-, izleyip paylaşırsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Kalın sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle.